Tamam,
Evet, Gökhan Bey yemek yapıyor.
Abi sanayinin olmazsa olmazı meşhur melemendir bu, tamam mı? Ben sürekli melemeni burada yapıyorum. Lezzetli oluyor.
Kıymalı melemen.
Evde yapıyorum, aynı lezzeti tutturamıyorum. O buraya özgü bir şey. Sanayi ortamına özgü. Herhalde her şeyde motor yağı, hidrolik yağı var.
<laughs> Olabilir.
Yani bıçağımız bile motor yağıyla yağlanıyor.
Küçük şef.
Küçük şefimiz bizim çırak. Ebi Yahya!
Ocağımız da oksijenden yani ocağımız da ayrıyetten çekiyor.
Bizim ikinci çırak kaynak yapmaya çalışıyor. Emir, yapabiliyor musun? Torun, kendini geliştir.
Burayı sen mi kaynattın dede?
Orayı ben öyle kaynak yapar mıyım oğlum?
Bilmem, yaparsın belki dede.
Olur mu lan öyle şey? Ebi Yahya! Ulan var ya adam çalışıyor be. Adam var ya. <laughs> Adam çalışıyor. Cemal Usta! Adam baksana hep yerlerde.
Vay Abi.
Celal. Oo.
Ne iş yapıyorum abi?
Biz bugün video çekiyor. Bugün video çekiyor.
İyi, helal olsun.
Borbek. Celal Usta Borbekçi.
Eyvallah sağ ol.
Cemal Usta büyük yardımcı.
Ben nerede?
Ha, bu tarafa.
Ben de buradayım.
Bu da Gökhan ablamız.
Abla abla.
Ablan kurban olsun.
Abla aynı erkek.
İyi, şöyle bir bakıyorsun yok. Ablan kurban
Gel gel.
Güzel olacak mı Gökhan abi?
Allah'ın izniyle abi biz besmeleyle başlıyoruz, besmeleyle bitiriyoruz. Olur illa.
Hadi bakalım.
Burada burada.
Malzemelerimiz kovanın içinde. Yumurtalarımız burada. Domateslerimiz orada. Ama bizim
Omoyla yıkadık onları ki temiz olsunlar diye. Bidonumuzu gres yağıyla temizleyip mazotla şeyini yaptık, durulamasını. Anladın mı? Yani işimiz temiz oldu. Biz işimizde bir numarayız abi.
Emirhan çatal açılmış Emirhan.
Biber yok.
Çatal açılmış çatal.
Kekik var.
Senin gözün niye benim gözümde abi?
Yok kardeşim öyle hitap ediyor yani. Şey yapıyor.
Oğlum usta adamın çatalı görünür. Sen merak etme. Çatalı görünmeyen adam usta değil.
Demek ki biz gösteremedik daha.
<laughs>